Merhaba Minecraft T V'ye hoş geldiniz. Ben Anıl.
Ben de Umut.
Bugün Umut'la beraber ilk serimiz olan Minecraft Solar Survival'a başlıyoruz arkadaşlar.
İlk serimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, şimdi tabii ki de ilk görev olarak ağaçlara abanıyoruz Umut.
Evet, başlayalım o zaman.
Evet.
Keselim.
Şimdi arkadaşlar, ee, bizim hedeflerimiz hani öyle ne oluyor lan? Heh. Ee, rahat takılmak değil. Şu görevleri tamamlayacağız.
Hangi görevler?
Karşıda görevler var ya.
Ha, onlar. Onlar da zor ya.
Ya fazla da zor değil hani her dünyada bir tane görev bulunuyor.
Neyse. Fidan çıktı mı sende?
Hayır. Sen de?
Hayır.
Çıkar ya o mutlaka.
Çıkmadı.
Çıktı.
Hadi be.
Aha çıktı.
Bir tane yaprak kaldı onda. Ha, düşmüş. Bir tane var tamam.
Aha, bende iki tane daha var.
Bu kadar mı? Bir tane çıktı ya. Çok saçma.
Rahat ol, bende var.
Neyse, ekim bunu o zaman.
Kenarlara ek ya öyle. Dünyanın ortasına falan ekme.
Yok.
Vay, yine çıktı bak.
Bana bir tane çıktı.
Lan. Şimdi bu köşeye, bu köşeye, bir de e, bu köşeye.
Bu karpuzu kırayım mı? Karpuzu.
Karpuzu kır.
Kırıyor. Bu sanki ekiliyordu. Nasıldı ya?
Tamam. Şimdi e, şey yapıyoruz Umut. Bu dünyadan böyle kazıyoruz. Dur bekle.
Tamam.
Buralar yol olsa. Şöyle bir kaz ya. Yok bir dakika. Kazma. Şu ilk tabakayı kazalım. Pastanın altına kazma.
Tamam.
Bak <laughs> sakın ha.
Tamam tamam. Ama iç, içimden diyorum ki keşke kırsam.
Tamam dur. O sunu bak orayı kırma.
Geç kaldım.
Çık bir oradan.
Şimdi bekle. Ee, crafting table yapayım ben.
Ya.
Sen şey yap ya. Adı neydi? Ee, lan adını unuttum ya.
Hey.
Dur hatırlayayım.
Sandık mı?
<laughs> Ha evet.
Crafting'den yapılmıyor mu diyor.
Dur.
Şu an nasıl yapıldığını unuttum. Ve oldu, tamam. Her şeyi buraya bırakıyorum.
Tamam. Hah be. Şu karpuz tohumlarını ver hele.
Verin bir saniye.
O yedi tane mi çıkmış?
Al.
Ha güzel. Allah Allah, bunlar niye ıslanmadı ya?
Bilmem.
Lan bak oralara basma. <laughs>
Bir şey beceremedin ya.
Ya ıslanmalı ya. Yoksa hemen büyümüyor.
Islanmaz ki orada zaten.
Niye?
Bilmem yani, oraya tam su vurmuyor ki.
Ya e, dünyanın altında demir var değil mi?
Galiba.
O zaman o demiri bulalım.
Nereden kazmaya başlayalım?
Ne bileyim. Kaz işte.
He. Buradan kazıyorum o zaman.
İşsizim ya ben.
Ne oldu?
Tabelayla uğraşıyorum. Oh. Arkadaşlar <laughs> biraz heyecanlıyız tabii, ilk serimizdir.
Yani diğer serilerde tabii ki iyi, iyi olacağız yani. İyi, iyi olacağız derken konuşamadım evet.
Neyse tamam anladım.
Kazma yapayım da.
Bana da yap ya bari.
Tamam.
Şu, aa bak şurada da demir var.
Al.
At. Hadi gel. Bir dakika bir dakika. Sen yanlış yere kazmışsın ya. Gel gel. Çaprazdan kazmayalım ya. Dur.
Nerede?
Buradan.
Tamam o zaman.
Sen buradan kazmaya başla. Tamam. Tamam sen oradan kaz, ben buradan.
Tamamdır. Kesin mağara çıkar.
E, biliyoruz zaten orada mağara olduğunu.
Değil mi?
<laughs>
Ve çıktı. Şu mantarları toplayayım da.
Tamam işte aşağıda kasılırız. Dur ben taştan aletler yapayım. Bir dakika ya. Şunların hepsini çubuğa dönüştürelim.
Ateş buldum.
Tamam. Ateş mi?
Evet.
Lav olmasın o.
Ha la doğru. Ateş nereden çıktı ya? <laughs>
Al şunları.
Bir saniye.
Al şu kılıcı. Al bunu da al. Sen şey yap ya, meşale.
Tamam bir saniye. Çıkış yolu neredeydi ya? Ha burada.
Ya şimdi oraya ne iniyorsun ya?
Yapıyorum işte.
Ben yaptım bile. Şöyle bir.
He öyle.
Oh.
Dört tane yeter mi?
Yaptım yaptım gel.
Ah. Allah.
Şu girişe şöyle. Tamam gel.
Şu kömürde de kazayım da.
Elma.
Şey. E işte ne diyecektim? E, sen taş kaz, şu karşıya gidelim taşla.
Tamam. Bak yine onlardan çıktı ya.
O yaratık değil mi? Taşlardan çıkıyor.
Evet. Ya bir gidin ya, bir gidin ya. Al işte öyle. Öyle.
Ölme.
Hareket edemiyorum ki.
Niye?
Bilmiyorum.
Adı Silverfish'miş bu arada. Taş ver.
Aşağıda kaldı hepsi. Ya gelmeyin be.
Çık çık bir çık.
Ha şimdi ben yapardım da şimdi seni denemek istiyorum ondan. Yoksa ben, ben yapardım biliyorsun.
Ee, al hadi şunları. Tamam tamam. Hadi taş ver.
on üç tane yeter mi?
Ee, yeter. Ver.
Al bunu.
Şurası çok kötü gözüküyor ya.
Yine nalet.
Bak yanlış yaptım.
Öldürdüm be. Bir tane öldürdüm.
<laughs> Lan niye bu kadar seviyorum?
Büyük başarı. Hepsini öldürdüm ya. Ben ya işte. Demir buldum.
İyi yaptın. Şunu at aşağıya. Şimdi bak burada e, görevler var. Yeşil yün, beyaz yün falan filan işte.
Da onları nereden bulacağız?
Sen taş kaz.
Kazıyorum.
Hadi.
Getiriyorum bir saniye ya. Ne kadar sabırsızsın. Kaç tane yeter?
Ee, ver işte sekiz tane falan.
on sekiz tane var.
Bir de ben acıktım ya. Şu pastayı yiyeyim.
Öleceğim. Hadi.
Ölme. Ya yine mi öldün ya? Oha tamam tamam, niye öldüğünü anladım. Bayağı bir fazlalarmış.
Aynen.
Lan.
Bir tane taştan mı çıktı bunların hepsi?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Allah Allah.
En hali şeyler ya.
Bak mağara, küçük mağara gibi bir şey buldum. Taş ver taş.
Dur.
Hadi öyle hepsini at ya.
Kazmaya devam edeyim mi?
Evet. Ben ne yapacaktım ha?
Bak yine çıktı Allah ya. Allah'ım ya.
Bir taştan kaç tane çıkıyor?
Ne? Şu an bir tane çıktı.
Evet, ben bilirim bir tane çıkıyor zaten hep.
Ha, her taşa göre değişiyor tabii.
Şimdi. Oh be. Bak buradan da çıkabilir ha. Ha bak çıktı bile. İki tane çıktı vay be. Bir tane taştan. Aa salak orada. Abo ben niye buraya atladım ya? Of. Sen ne yapıyorsun?
Taş kazıyorum. Ne yapayım?
Ha bu arada zor kırılan taşlarda çıkıyorlar ha.
Vallahi hepsini kolay kırdım.
Demir zor kırıldı. Demirden çıkacak sandım. Bunlar çok önemli değil, aşağı düşsün.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bundan başka seri gelecek mi?
Ha he, ondan da bahsedelim bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bu e, Minecraft Solar Survival'dan sonra e, iki üç bölüm parkur çekmeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Parkur falan güzel olur işte. E, sonra e, bunun bir benzeri olan Sky Survival'a mı başlasak acaba?
Olabilir. Yani. Çok seviliyorsa oynarız.
Çok seviliyor.
O zaman oynarız.
Bak gene lanet çıktı ya. Oha!
Ne oldu?
Kendi kendine çıktı ha. Ben kırmadım taşı.
Sen o kadar taşı ne yapıyorsun ya?
Nasıl ya? Ha bak yol yapacağım.
Yine acıktım ya. Aç mısın sen?
Evet. Bak yine çıktı.
Bak. <laughs> Öl, ölme.
Gidin ya.
Bak bir daha ölme.
Öl. Ben zaten kılıcı elime alana kadar. Kılıcım nerede ya?
Bir al ya kılıcı. Envanter düzeni yap.
Kaç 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 kaç.
Sakın ölme, vallahi ölme.
Gel hele gel gel.
<laughs>
Siz bittiniz. Tipe bak ya, tipe bak, tipe bak, tipe. Ha ne oldu?
Ulan ben acık ben acıktım ya. Şuradan bir kase yap.
Ben de ve bir canım kaldı. Pastayı da bitirmiş diyeceğim orada.
Ben şey yapacağım ya, mantar küveci var ya. Ne de mantar çorbası.
Küveci. Küveci evet, bravo.
Bakayım. E, güveç işte, ne küveç ya. <laughs> Yapayım mı sana da?
İyi olur.
Al bir tane ya- yapabiliyorum.
O sana geldi yalnız.
Gene bana geldi ya.
Gelsin yemekler.
Yemekler mi?
Yemek.
<laughs> Şöyle şu karpuz tohumunu da mı eksem? Ha bak ağaç büyüdü ha. Şuraya ışıklandırma mı yapsam ya? Yok bir dakika. Şunu kat ya. Ya da lazım olur yedekte. Sen an- envanter düzeni yapmıyor musun ya?
Bakayım. Bak taşları koyuyorum sandığa.
elli sekiz tane taşım var. Kat. Tamam ya, burası böyle kalsın.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, dur ya, düzeni yapalım da. Şu dünyayı bir güzelleştirelim. Yün anitini ne demek?
Neyi?
Yün anitini.
Yün anitin. Yün anıtı olmasın o. Kırık taş jeneratörü yap.
Bilmem.
on beş elmas blok mu? Allah.
Vardır ya.
Evine tuğla baca yap.
Demirin var mı ya bir tane?
Demir sandıkta. Ev var mı pencere yapar?
Ne?
Evine pencere yap diyor. Ev yok ki.
Yapacağız işte ya. Şunları eritelim.
Boşluğa elmas kus derken.
Öyle o ne lan öyle?
Elmas kus.
Atacağız mı lan elması, ne yapacağız?
Hmm.
Uranüs'ü keşfet.
Uranüs hangisi oluyor?
Vallahi hiç bilmiyorum. Plüton'un sir, sirini keşfet. Bravo. Yazışına hayranım. Sırrın olmasın. Diğer güneş sistemini bul.
Şurada işte güneş sistemi. Ha diğer diyor. Belki daha uzaklarda da vardır ha.
Olabilir.
Bir dakika. Bak şurada da dünya var.
Bir ölüm.
Şurada. Şöyle. Neyse. Bak ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Aşağıdaki son tabakayı kazalım. En üst tabaka kalsın.
Evet.
En üst tabakayı da shift'e basarak işte şöyle büyütelim. Olur mu?
Hiçbir şey anlamadım.
Ne yap söyleyeyim mi?
Heh.
En üstte, en üstteki tabaka hariç diğer toprakları kazalım.
Toprak mı yoksa?
Toprak. Dur hatta ben şey yapayım bize.
He, tamam ben anladım.
Anladın değil mi?
Evet. Kazıyorum ben aşağıları o zaman.
Tamam. Dur hatta şöyle yarı yarıya. Al. Şu kürekleri al. Herkese kaç tane kaç tane. Al şunu. Al bunu. Al bunu da al.
Kazmaya başlıyorum.
Tamam. Bak en üstteki tabaka değil ha. En üstteki toprak değil. Ya gel bak ilk başta buradakini şey yapalım.
Bence en aşağıdan başlayalım. Daha mantıklı.
Öyle mi?
He.
En aşağısı nerede oluyor?
Aman düşmeyek de.
Ya işte ondan şey yapalım, gel gel. Buradan kaz işte ya. Ya ne yapalım söyleyeyim mi? Bekle. Bak dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Hadi bakalım.
Bak ilk önce iki tabaka yapacağız. Tamam mı?
Hı.
Toprağın var mı ya? Varmış, tamam bende.
İki tane var.
Çokmuş.
Evet.
Ee, bir dakika. Hah. Bak oldu değil mi?
Sınırsız mı oldu şimdi?
Hayır.
Ha.
Ama hani ıslatır ya bu toprağı.
Anlatabildim mi ya nasıl yapacağımızı?
Evet evet.
Bak ikinci tabakayı da kazma ha.
Tamam.
Ah. Ya of ya. Neredesin?
Kazıyorum işte yan tarafta.
Düştüm ya o. Neyse. Bak şimdi. Ee, bekle. Şimdi ben toprakla evi büyüteceğim, tamam mı?
Tamam.
Toprak var mı?
Bayağı var. Getireyim mi?
Getir.
Neredesin?
At. Şurayla bir kapatalım ya. Rahat yapalım. Vay.
Ben işte ya.
Bak bu tabakayı kazma. Bir de bekle. Tamam. Kırık taş olanı kazma. Bu suyun altını kazma.
Tamam.
Hah. Ya kaz, sana kazma dedim, ben kazdım. Bak aslında bir taktik buldum ha. Dur.
Ne?
Niye alınmıyor lan bu?
Bu video fazla mı oldu ya?
Ha?
Uzun mu oldu bu video?
He ya. Şey yapalım bak. Videoyu durduralım, biz video dışında yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ee, bu videonun sonuna geldik. Umut, diyeceğim bir şey var mı?
Evet var. Like yapmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.